Bu bölümde yerleşimlere biraz daha ayrıntılı bakış yapacağız. En çok kullanılan Flow Layout, Border Layout ve Grid Layout. Yani akış yerleşimi, sınır yerleşimi ve ızgara yerleşimini anlatacağız. Tabi diğer birçok yerleşim de var. Bunlarla sınırlı değil yerleşimler. Ancak bu temel çok kullanılan yerleşimleri öğrenirseniz az çok mantığını anlamış olacaksınız. Diğerlerini onlara benzeterek kullanabilirsiniz. Bunların dışında birkaç yerleşim birlikte kullanarak daha karmaşık yerleşimleri nasıl elde ederiz ona da bakmış olacağız. Çünkü bir ekranı ya da bir pencereyi, bir paneli önce birkaç bölgeye ayırmak, o bölgenin içinde kendisine göre başka bir yerleşim yapmak çok daha karmaşık izlenimi veren yerleşimler yapmamızı sağlayabiliyor. Aynı projeden devam ediyoruz. Sadece yeni bir paket yap- yapacağım. Bu seferkine layout diyelim. Penceremizin adı da layout frame olsun. Bir pencere açılması için yapılacak işleri buradan aynen kopyalıyorum. Bir sınıf eğer extends frame derse o bir pencere olur. O sınıfın bir örneğini oluşturursak ve visible yaparsak ekranda görünür. Bir de kurucusunda boy verelim. Yani dikdörtgenini söyleyelim. Hemen deneyelim. Run dedim. İki kere bastığım için iki kere açıldı ama kapatıyorum. Henüz çarpıya basınca nasıl kapatılır anlatmadığım için böyle devam edecek. Penceremiz açıldı. Şimdi buna üç alana ait giriş girişler yapalım. Yani ne demek istiyorum? Diyelim ürün diye bir tablo var ya da ürün diye bir entity, varlık var. Biz o kaydı girmek istiyoruz. Form yapacağız. Burada yapmamız gereken birinci şey, çok ayrıntılı anlatmıyorum çünkü görmek daha anlaşılır kılacak.
Öncelikle layout'u grid layout set olarak set ediyorum. üç satır iki sütun demek için Ctrl Shift I ile import yapalım. üç satır iki sütun demek için bunu diyoruz. Yani penceremiz üç satıra iki sütuna bölünmüş durumda. Bileşenler arasında boşluk bırakmak için örneğin yatayda altı boşluk, dikeyde de dört boşluk bırakmak için de böyle bir şey kullanıyoruz. H gap horizontal, yatay boşluk demek. V gap da vertical gap, yani dikey boşluk demek. Bunu yaptık. Şimdi birkaç tane bileşen koyacağız. Öncelikle bir label koyalım. Ben bir ürün gibi bir nesneyi, nesnenin formunu yaptığımızı düşündüğüm için adına Product I D Label dedim. Gerçekçi örneklere yakın olsun diye. İşte label bir, label iki demiyorum. Ürün no. Bunu burada kullanıp burada tanımlayıp ekleyebiliriz. Ancak bileşenlerin bir kısmını daha sonra kullanma olasılığımız olduğu için, yani başka yöntemlerde, burada çeşitli yöntemler anlatacağız. Oralarda kullanacağımız için bileşenleri field olarak tanımak, yani böyle tanıtmak ama dışarıdan da kullanılmayacağı için çok fazla private demek en mantıklısı oluyor. Ona göre bu yeşili herhangi bir yöntemden de kullanabiliriz. Yeşile döndü field. Artık bir field olduğu için. Add'den sonra herhangi bir şey demiyoruz. Grid layout'ta sıradan ekleniyor her şey. Sol üstten başlanıyor, sağa doğru gidiyor. Satır bitince de alt satırdan başlanıyor. Grid demek ızgara demek, tablo demek diye düşünebilirsiniz. Ama öncelikle bileşenlerimizi oluşturalım. Product name label böyle olsun. Bunların giriş alanlarını da oluşturmak gerekiyor. Öncelikle etiketlerin değerlerini verelim. Giriş alanlarını tek satırlık giriş alanı kullanmak için text field sınıfını kullanıyoruz.
Java'nın gelenekleri dışında herkes kendi geleneğini oluşturmak durumunda. Ben her zaman field'ın adının sonuna label ya da field koyuyorum. Yani Java'daki field'ın sonuna field adı product I D ise mutlaka onun label'ı product I D label oluyor. Böylelikle bu geleneğe uygun hareket ediyorum. Daha sonra kafam karışmıyor. Text field'ın içine bir şey yapmıyoruz. Birkaç kopya daha yapayım. Hemen buna product name field diyeyim. Buna da sales price field diyeyim. altı tane üç çarpı iki bileşenimiz oldu. Bunları da sırayla koyuyorum. Herhangi bir özel bir yer belirtici bir şey yapmıyorum. Yani kuzey güney gibi bir şey yok gridde. Ancak üç çarpı iki dediğimiz halde altı tane verilmesi gerektiği halde kazayla daha fazla verirsek göstermiyor. Daha az verirsek de saçma sonuçlar elde edebilirsiniz. Yani beklen, beklediğiniz gibi çalışmayabilir. Şimdi run diyorum. Ekrana getirdim. Aslında şöyle daha ufaltsa, ufaltırsak daha bir forma benzeyecek. Herhangi bir renk yok. Java sen söylemediğin sürece herhangi bir renk koymaz. Bu şekilde gösterir. Daha form görüntüsü vermesi için background color'ını light gray yapalım. Set background diye bir al- alanı var her bileşenin. Set foreground yazı rengini, set background'da zemin rengini belirliyor. Yazı rengini de belirlemeye çalışalım. O da blue olsun. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Görüldüğü gibi maviye gri oldu. Renk bir sınıf, isterseniz kendiniz de oluşturabilirsiniz ama hazır bir takım renkler var, onu kullandık. Örneğin bu gri çok koyu geldi açık gri olmasına rağmen. Ben yeni bir color oluşturmak istiyorum derseniz de hexadesimal olarak giriyorum.
Bunlar renk kodları, alfa rengi, red, green, blue rengi ve hexadesimal olarak. Biraz ayrıntı bir konu olduğu için çok detaylı anlatmıyorum. Bunun da blue olmasını gerektiğini istiyorum. sıfır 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 koyu blue olmasını istediğim için buna da yine çok fazla fark etmediği için daha da light yapıyorum bunu. Bunu da daha koyu yapayım. O da görüldüğü gibi biraz gri oldu. Renk de koyu oldu. Fontlarla da oynayabilirsiniz. Ancak ben bunu sadece örnek olsun diye yaptım. Hani normal bir ekrana benzemedi, niye benzemedi diye tepkiler aldığımız için bu şekilde yaptım. Font belirlemek de mümkün. Arial fontunda belirleyelim. Öncelikle import edelim. Style ve size istiyor. Font büyük olsun. on dört. Stilde font bold ve font italic olsun. Font sınıfını kullandık. Adını verdik. Stilini böyle or operatörüyle veriyoruz. Hem bold olsun hem italic olsun. Bu da boyutu. Gördüğü gibi büyük oldu. Başka bir fontta oldu. Ve hem bold hem italik oldu. Bunlar yerleşim konuyla ilgisiz ancak neden böyle çıkmıyor denmesin diye anlattım. Normal eski haline dönüyorum. Boyutu belki biraz şöyle küçültürsek daha düzgün olacak. Birazdan birkaç bileşen daha koyacağım şimdi. O küçültmeyi şimdi yapmak istemiyorum. Bu şekilde oluşturduk. Şimdi ekranı Ekran sadece gridden oluşuyorsa sorun yok. Ama peki yukarıya bir tane metin koymak istiyoruz ama grid gibi değil, sola ya da sağa değil. Üstte duracak. Ya da aşağıya bir şey koymak istiyoruz dersek grid yapısına uymadığını görürüz. Bu durumda bileşik layoutlar oluşturacağız. Yani pencerenin layout'u border layout olacak. Sınır yerleşimi olacak. İçindeki center'ın merkezinin de bir layout'u olacak. Bunun için bir panel sınıfı oluşturuyoruz. Yani panel. Panel içine bileşen konabilen herhangi bir şey demek. Yani dikdörtgensel bölge demek. Artık onun layout'unu set ediyoruz. Aslında daha da kolay yolu var tek satırda yapmak için. Panel sınıfı kurucusunda layout alıyor. Artık bileşenleri bu panele ekliyoruz. Yani panelin kendi içinde dikdörtgensel bir tablosal bir yapı oluşuyor. Şimdi böyle yaptık, bir panel oluşturduk, içine ekledik. Göster dersek hiçbir şey göstermeyecek. Çünkü panele eklememiz panelin gözükmesi anlamına gelmiyor. Paneli de göstermek gerekiyor. Dolayısıyla add diye paneli ekliyorum. Göründü. Aslında defaultlar çalıştığı için bu oluyor. Şöyle sileyim, daha temiz olsun. Varsayılan değerler grid layout olduğu için çalışıyor. Ben varsayılanı özellikle belirtmek istiyorum ki bakan kişi burada bir border layout olduğunu anlasın. Bunun da center eklendiğini anlasın. Zaten birazdan eklemelerle center dışında bileşenler de koyacağız. Yine açıyorum. Yine aynı sonuç elde edildi. Hiçbir işe yaramadı gibi gözüküyor ama artık kuzeye ve güneye başka bileşenler koyabiliriz. Başka bileşenlerden kasıt bir tane daha label koyalım. O da header, başlık olsun. Nereye koyacağız? Kuzeye.
Bu kuzeye koymayı istediğiniz yerde yapabilirdiniz. Fakat ben genelde bütün ana bileşenleri koyma şeklinde gidiyorum. Aşağıya geldi. Güneye koymuşum yanlışlıkla. Kuzeye gelsin. Bir de boyu çok iyi olmadı. Az önce yaptığım kodları kullanarak renk, boyut falan vermek istiyorum. Deminkiler opsiyoneldi ama. Daha önce yaptıklarımı NetBeans'teki history kısmından görebilirim. Hatta kopyalayabilirim. Hepsini kopyalayayım. Geri almak için kullanılabilirdi ama ben geri almak istemiyorum. Alıp aynı şey olmayacak çünkü. Header label'ı tekrar deneyelim. Bu sefer kuz kuzey demeyi yapmıştım ama geri alınca arada gitmiş. Bu sefer bold olarak ve yatık olarak konmuş oldu. Ancak sol tarafta olması hoş değil, ortada olması gerekiyor. O da label'ın bir özelliği. Merkeze koy anlamına label nokta center diye bir parametre daha istiyor. O da orient alignment dediği şey. Ona da bakalım şimdi. İşte şimdi daha mantıklı bir şey oldu. Şöyle olduğunda biraz daha forma benzediğini göreceksiniz. Aşağıya da bir şey koymamız lazım. İçinde ille de bir şey olmasına gerek yok. Aslında biz bu panel adını birden fazla panel olacağı için değiştiriyorum. Ona Kontrol R kullanacağım. Kolay değişikliği sağlamak için. Kontrol R deyince NetBeans kendisi getiriyor. Değişikliği otomatik yansıtıyor. Ona center panel dedim. Bir tane de panel yapıyorum. O da toolbar olacak. İçine düğme koyacağız.
Bunun da layout'unu flow layout yapalım. Paneli doğru yazamamışım. Flow layout'u da import ediyorum. Toolbar panel içine de üç tane düğme koyalım. iki tane koymak istemiyorum çünkü üç tane düğme koymak istiyorum. Çünkü burada zaten ikili bir yapı var. iki satır. Farkı görün diye. üç tane düğme ne olabilir? Düğme sınıfı buton. Mesela save buton diyelim. Bunu kaydet anlamına. Sakla. Save buton. Clear buton. Boşalt içini. Cancel buton. Vazgeç. Temizle. Vazgeç. Bunları toolbar panele ekliyorum. Ah, yanlış yaptım. Toolbar panele buton ekleyecektim. Doğru sırada ekleyelim. Save buton. Clear buton. Cancel buton. Çalıştıralım. Gelmeyecek. Gelmedi. Bu hatayı özellikle yapıyorum. Çünkü öğrenciler bu hatayı yapıyorlar. Sonra da işte saatlerce uğraştık, çözemedik falan diyorlar. Gayet mantıklı gözüküyor işte düğme yap, toolbar yaptık, ona da düğmeler ekledik. Ama toolbar'ı eklemedik. Yani toolbar'a düğmeyi ekledin, toolbar'ı pencereye eklemedin. Şimdi tool, toolbar paneli aşağı eklemiş olduk. Şimdi gelmesini bekliyorum. Geldi. Sakla düğmemiz, temizle düğmemiz oluştu. Biraz daha temiz olsun diye daha küçük bir şey yapalım. Şöyle olsun. Sırf boyunu anlayayım diye bunu yarısına indirsem yeter. Bunu da yarısına indirsem yeter. Demek ki boyuna üç yüz yirmi versem, iki yüz kırk versem. Şimdi bunlarla tek tek uğraşılır mı? Tasarım kullanmak falan da gerekir diye düşünebilirsiniz. Ama onları da zaten anlatacağım. Ancak sonuçta koda da girmek gerekiyor. Tekrar deniyorum. Daha mantıklı bir form oluştu. Belki boyu biraz daha azaltmak. Pardon, yüksekliği biraz daha azaltmak. Genişliği de arttırmak daha güzel bir sonuç verebilir. Sonuçta bir form oluşturmuş olduk. Bu şekilde birkaç layout'u, birkaç yerleşim bir arada kullanarak karmaşık bir yerleşim nasıl yaparız onu göstermiş oldum. Yani burada aslında çok karmaşık değil, ancak yine de yani grid değil, border değil, hepsi böyle bir şekilde oluşmuş, o ekrana sığmış oluyor. Ancak burada bir border layout kullandık ana pencerede. Onun için de merkezde grid layout kullandık. Aşağıda da flow layout kullandık. Şimdi layout kullanmak, tasarım yapmak illa da X'e Y'ye koymaktan çok daha avantajlı. Örneğin ben arttırırsam otomatik artıyor. Bakın düğmeler de peşimden geliyor. Aşağıya koyarsam yine gözüküyorlar. Yani tek tek bunlarla uğraşmak gerekmiyor. Ekranı değiştirdikçe otomatik ayarlanıyor. Label otomatikman ortaya gidiyor. Bu şekilde çalışmak aslında Java'nın mantığına daha uygun. Özellikle küçük ekranlar, büyük ekranlarda çalışacağınızı düşünün. Yani sonuçta mobil telefonlarda da çalışacak yakın zamanda Java telefonları. Eski Mobile Edition yerine. Büyük ekranlarda da, sunucu ekranlarında da, grafikerlerin kullandığı çok büyük ekranlarda, normal masaüstü ya da dizüstü makinelere kadar her yerde kullanılıyor. O yüzden böyle yapmak çok daha avantajlı. Sadece duruma göre pencereyi büyütmek, küçültmek formu, formun otomatikman ekrana uygun hale gelmesini sağlıyor. Bu şekilde yerleşimleri incelemiş olduk.